Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, değerli misafirlerimiz, Kırklareli İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hilal Liliyer Özefsun.
Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü ile hayata geçirilen harika bir projemiz var. Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek. Gerçekten çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onlar iyiyse Türkiye Cumhuriyeti sağlıklı ve ilelebet payidar kalacaktır. Sağlık için bugün geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla törenimizi gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz Sağlıklı Türkiye Yüzyılı. Bu vizyon için ortaya konulan bu proje, atılan her adım gelecek nesillerin daha güçlü, daha sağlıklı, daha umut dolu bir Türkiye'nin inşasına katkı sunacaktır. Sağlıkla ilgili bilinci korumak, sağlık okuryazarlığını arttırmak birinci hedefimizdir. Bu kapsamda bu çalışmayı çok önemsiyorum.
Eğer bebek varsa elimizde ona da ayaklarının altından tutarak bilincini kontrol ediyoruz. Eğer bilinci yoksa ne yapıyoruz? Derece ve aynı anda başlıyoruz. Evet. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve bu işlemleri kalp masajı ve suni solunum şeklinde hasta kendine gelene kadar, 112 ekipleri gelene kadar tekrardan pozisyon alacağız. Hastanın başına pozisyon verdik. Evet. Derin bir nefes aldık. Verdik.